Taif'te Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çok büyük sıkıntılar yaşadı biliyorsunuz. Tebliğ çalışmasına gitti. Ee, bayağı bir sıkıntı yaşadı. Topuklarından kan çıktı. Topuklarından o kadar çok taşladılar. Taif dönüşü hatta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bazı cinler iman etti. Cinler de bizim gibi mesuldür. Bunu unutmayın ha. Biz nasıl mesulsek cinler de mesuldür. Cinlerin de Hristiyanı var. Cinlerin de Müslümanı var. Bunları unutmayın. Cinler Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a iman ettiler dönüşte. Ve dönüşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hira Dağı'ndayken Mutim bin Adi, Mut'im bin Adi'den yardım istedi. Ee, yanındaki bir yan, işte birilerini yolladı. Dedi ki böyle böyle yardım talep ediyorum. Niye? Mekke'ye gireceği zaman müşriklerin Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sıkıntı çıkaracağını bildiği için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yardım istedi. Mut'im bin Adi de, o da Müslüman değildi. Oğlunu gönderdi ve yanında silahlı adamlarla beraber gönderdi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı koruma altına aldılar. Bu da tabi Allah'ın izni olan bir şey. Mekke'ye kadar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam koruma altında geldi. Hatta onların korumaları altında Kabe'yi tavaf etti ve onların korumaları altında evine kadar ulaştı. Hatta müşrikler de e, bayağı bir onların arasında bir sıkıntı oldu. O da dedim ya, çok detaya girmek istemiyorum ama özet budur. Anladın inşallah. Sorunun cevabını aldın E, cümlemizden.
Allah razı olsun.
Şimdi bir kardeşim bir soru göndermiş. Kur'an'ı Arapça okuyoruz, anlamını bilmiyoruz. Türkçe okusak sıkıntı var mı? Kur'an'ı Arapça okumamız lazım. Anlamını bilmemiz lazım. Meal okuyacağız ama mealci olmayacağız. Tefsir okumamız lazım. Şimdi İmam-ı Azam der ki bir Hristiyan Müslüman olduğu zaman, bakın burada da ince bir mevzu ve namazın önemi var. Namaz vakti ise o Hristiyan mesela Türk diyelim. Türklerde de Hristiyan var. Türkse ve hiçbir sureyi bilmiyorsa o adam sureleri Türkçe okuyacak. Türkçe ezberleyecek. Türkçe, Arapça ezberleyemiyorsa vakit, bak namaz çıkacak ha. Namaz çıkacak. Niye? Namazın önemini anlıyor. Mutlaka namazı kılacak. Müslüman olduğu anda bak. Müslüman oldu mu kardeşim? Kelime-i şehadet getirdi mi? Gusül abdestini aldı mı? Hemen diyor ki namaz. Bak namazın önemi. İmam-ı Azam diyor ki namaz. Arapça bilmiyorsa mutlaka hangi lisanı konuşuyorsa mutlaka o lisanda o sureyi ezberleyecek. Mesela İhlas suresi.
Onun Türk, Türkse Türkçesini ezberleyecek. Namaz öyle kılacak. Burada şey var, cevaz var ama haricinde Arapça okuyacağız. Arapça okuyacağız. Çünkü Arapça indi. Arapça okuyacağız.
Faziletli diye. Faziletli diye yani.
Yani hem fazilet hem Allah'ın emri.
Allah'ın emri tabii.
Allah'ın emri yani mutlaka okumamız lazım. Yani Türkçe'de okuyacağız. Anlamını bileceğiz. Ya anlamını bilmeden okuyacağız. Zaten sıkıntıdayız kardeşim ya. İhlas suresi en büyük sure. Geçen hafta sohbette biraz bahsettik. Sen İhlas suresini istediğin kadar oku. Anlamını bilmedikten sonra sen ne işe yarar ya? Ya bugün İhlas suresini bir kafir de okusa fark etmez ki. Adam İhlas suresini okur Arapçasını ama anlamını bilmiyor. Ama Allah inkar ediyor zaten. Ayeti oku, okuyor ama anlamını bilmiyor zaten. Sonra peşine zaten ayeti inkar ediyor. Mutlaka Arapça okuyacağız. Ezberleme bak. Kur'an, Kur'an, Kur'an. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan önce mahşerde bize şefaat edecek ilk şey Kur'an'dır. Kabirde bizim azabımızı engelleyecek tek şey Kur'an'dır. Kur'an çok önemli. İnşallah dikkat edelim bunlara.
Peki, gü- peki günaha girer miyiz hocam?
İnşallah.
Peki duaların anlamını bilmiyorsak, surelerin anlamını.
Ya bileceğiz. Bak günah girmeyiz ama bileceğiz abicim.
Ha bileceğiz.
Bileceğiz.
Ha.
Ee, vaktimiz azaldı. Var mı başka sorusu olan?
Hocam bir soru daha sorabilir miyim? Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
İnsanlar e, cinleri yönetebilir mi? Cinleri yönlendirebilir mi?
Allah Celle Celaluhu e, müsaade ederse olur. Allah Celle Celaluhu izin verirse olur.
Çünkü bir bir videoda izlemiştim. Hani Rusya, Amerika artık cin, ya doğaüstü varlıkları yönlendirip onlar yok değil mi?
Onlara inanmayın abi. Onlara inanmayın.
Aslı yok.